Oh seni indirdik. Ne oluyor lan? Ana. Oğlum kaçak siteden de yükledik. Arkadaşlar ne oluyor? E ben iki alıyor şu an galiba. Aman. Bismillah. Sonic'i çökertmişler oğlum. Sonic Monic kalmamış lan. Ayarlar bile değişmiş amin. Oğlum ne oluyor lan? Neyse şu ana kadar bir şey yok. Kaf kafamıza bakalım. Bakamıyormuşuz. Yok ananın nikahı. O ne lan? Ekran çöküyor hala, bir fark ettiniz mi? Bak. Heh, düzeldi. Bu ne lan? Kan görünce sanki düzeliyor. Ha. Şöyle bakalım. Bismillah. Şimdi manyak olmuş. Çiçeğe o nasıl çiçek lan? Size kaba çiçeğinden bile daha beter oğlum. Yerde lan manyak. Yumruk tattıracağım ona. Hem de Osmanlı tokadı. Ulan nere, ne zaman bitecek bu yol? Ha, bitti galiba. Şimdi ayva yedik. Tokat mokat diyordum az önce. O yol bitmiyor. Ananın nikahı. O ilhamlı haline geliyor galiba. O ne oğlum? Anan. Sonic exe değil miydi zaten? Hello. Sonic kalınlaşmış oğlum. Ayva yedik. Saklambaç mı? Yok abi ben ben şey sanıyordum ya. Fortnite sanıyordum zaten. Ne ne oynayacağız boşa. Arkana bakmadan koş desene ya. Arkamı da görüyorum yalnız. O da ayrı bir fantazi. Allah. O ne lan? Lan oğlum Sonic dur abi. Abi açıklayabilirim. Bir dakika yapalım. Ayva yedik. Olmaydı lan. Mahallenin babası sensin abi. Adam beni eliyle bıçak gibi dilimledi. Sağ taraf mı dilimliyor lan? Hıyar. Ne diyorsun lan? Kapa çeneni. Şimdi böyle diyoruz da. Ayşem'e yatağımın altına çiçek basın da. Pegasus'u yapmışlar oğlum.
Karakterin adı Knuckles değil miydi ya? Oğlum Sonic iki de çıkacak ya. Bunu öldürme oğlum. Hatta şu Doktor Eggman de öldürme. Bu da Sonic ikide çıkacak. Kalsınlar oğlum. Ölürlerse yerine kim geçecek? Sen geçecek halin yok ya. Aa, bu da Minecraft'taki Iron Golem gibi. Bu ne oğlum? Ama ben bunu tokatlarım bunu. Oğlum. bin dokuz yüz seksende kalma televizyon gibi. Niye ekran böyle lan? Ananın nikahı. Ketçaptır herhalde ya. Oy, oy, oy. O kadar ketçapı nereden bulduysa. Her an lan. Ananın nikahı. Aa, senden korkmuyorum lan. Hayırdır? Şok. Adı. Adı özel roket. Ben buna vuramıyorum yalnız. Lan oğlum. Uçuyorum lan. Abi yapma. Havada öldürdü manyak. Bir insan nasıl havada öldürdü lan? Arkadaşlar. Ben giriş yapmadım da. Giriş almaz mı ya? Ne diyorsun lan? Ben bir gün bunu çeviririm ha. Burada bir şey çıkarsa yakarım. E bu adam terliyor. Terlen Eggman oldu. Ter Eggman. Ter Eggman. Yok. İyi isim bulamadım. Bak şuna. Top gibi. Şimdi şuradan merdivenden düşüyor. <laughs> Ay top gibi sandım. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar bunun ikinci oyunda ben de var söyleyeyim. Yakında videosu gelir. <laughs> Top gibi yuvarlanıyormuş bir de. Şurada merdiven vardı. Herhalde vardır. Bak harbi top gibi gidiyor. <laughs> Lan oğlum tam şey. Ananı. Lan oğlum. Mekan değişti lan. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi de top gibi sev yuvarlanıyor ya. Ben bir şey demiyorum buna. Ya niye böyle, böyle top gibi yuvarlanıyor? Ateş bir mavi oluyor, bir siyah oluyor. Onun yeşili kırmızı oluyor. Böyle top gibi yuvarlanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Baba vay vay yedik biz galiba.
Olmadan ki alır giyen. Kime bakıyorum birader? Hayırdır? Şunun tipine bak. Bu babası emzirmiş. Şuna bak. Tipsiz ucube. Ulan bir arkama bakayım ne olur ne olmaz. Sanki bir şey yapabilecek. Lan arkadaşlar çok büyük günah ediyor. Allah'ım sen bunun belasını ver. Allah belanı versin. Siz çevirirsiniz. Çok kötü bir şey diyor. Çok büyük günah. Arkadaşlar videoyu sizi seviyorum. Bay bay. Tamam çıkıyor.